Hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum şimdiden. Allah tuttuğunuz oruçları şimdiden kabul etsin. Milli Yol Partisi olarak bugün İstanbul'da ikinci ilçe teşkilatımızın kongremizin de hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Biliyorsunuz Türk siyasetinde milletimizin şu anda karşı karşıya bulunduğu 120 tane siyasi parti var. Bu 120 siyasi partinin çokluğundan şikayet eden insanlarımız da var. Neden şu kadar siyasi parti oluşuyor gibi haklı şikayetler oluyor. Bu şikayetlerin yanında gözden kaçan bir gerçek de var. O da demek ki milletimizin sorunlarını mevcut siyasi yapılar çözemiyor. Çözemediği için milletimizin içerisinden bu sorunları çözme noktasında çıkış yapan yine milletin evlatları oluyor ve bir siyasi parti olarak milletin huzuruna çıkıyor. 120 oldu, 20'ye yakın siyasi parti seçimlere girebiliyor. Diğer siyasi partilerin seçimlere girme olasılığı da söz konusu değil. Bu bir yönüyle haklı eleştiri olabilir ama bir gerçek daha var ki bir sorun var. Demek ki bu sorun çözülmüyor. Çözülmeyen soruna karşıyız. Halkımızın farklı kesimlerinden böyle çıkışlar oluşuyor. Biz Milli Yol Partisi olarak bu siyasi sürecin içerisinde elbette milletimizin sorunlarını çözme iddiasıyla çıktık. Sorunları bildiğimizi ve bu sorunların nasıl çözüleceğiyle ilgili farklı değer sayım ve paradigmalar üzerinden milletimizle buluşmayı hedefliyoruz. Bugün İstanbul'da da Türkiye'nin kalbi olan, Türkiye'nin geleceğini belirleyen İstanbul'da da bir kongremizdeyiz. Beklentilerimiz milletimizin beklentileridir siyasi parti olarak. Hedefimiz, amacımız milletimizin beklentileridir. Peki milletimizin beklentileri nedir burada? Malumunuz hele birkaç yıl içerisindeki bütün milletin dilinde olan ekonomik sorunlardır. Ekonomik sıkıntılardır. Siyasi partilerin amacı milletin bu sorunlarını çözmek içindir. Kuruluş amacı budur. Eğer bu bağlamda çözümler oluşamıyorsa, eğer sürekli bu millet bir sürekli farklı zaruret içerisine düşürülüyorsa bunun tek bir müsebbibi vardır. O da siyasilerdir. Sağa sola şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı deme lüksü yoktur.
Bizim dönemimizde şu yoktu, şimdi şu var deme lüksü yoktur. Millet seni onu yapasın diye seçiyor. Milletin seni görevlendirdiği bir şeyi maaşını alarak yerine getirdiğin zaman bunu millete yüzleme lüksün de yok. Peki sorunlar çözülebildi mi? Hayır. Eğitim sorunları ortada. Sağlıkla ilgili yapılan adımlar şehir hastaneleriyle artık faciaya dönmeye başladı. Ekonomiyle ilgili milletimizin hangi durumda olduğunu artık bütün siyasi partiler, iktidar dahil kabul ediyor. Yalnız çözüm noktasındaki çıkışlarına ve önerilerine baktığımız zaman adeta müthiş bir benzerlikleri var. Birbirlerinden farklı simaları, birbirlerinden farklı siyasi parti isimleri, birbirlerinden farklı sadece imkan ve olanakları. Fikri ve çözüm manasında müthiş bir benzerlik gösteriyorlar. Bunu neden bu kadar iddialı söylüyorum? Yani bugün ana muhalefetin cenahına baktığınız zaman, iktidara baktığınız zaman, milleti bu kadar farklı zaruret içerisinde iten bir iktisadi modeli sürdürme taraftarılar. Hiçbirinin dilinde milletin borçluluğunu bitirecek bir ana söylem yoktur. Hiçbirinin dilinde iş adamlarımızın tezgahlarını kapamasına vesile olan, bankaların üzerlerine çökmesine vesile olan, ekonomik sıkıntının içerisine itilmesine vesile olan, para sistemiyle ilgili alternatif bir söylemi yoktur. Peki bunların iddiası nedir? Ortak bir şey söylüyorlar, bir iddiaları var. Diyorlar ki biz geldiğimiz zaman israfı engelleyeceğiz. Kardeşim, israfın hepsini toplasan 20-30 milyar etmez. Siz 85 milyonun sorununu bu söylemle mi çözeceksiniz? Liyakat ve ehliyetten bahsediliyor. Bakın hepsinin ağzında. Bu devleti yöneten kadrolar istediklerini alamadıktan sonra ayrılıp yeni siyasi oluşumlar yaptılar. Ve milletin balık hafızasına güvenerek, bu milletin hoşgörüsünden istifade ederek, bu millet nasılsa unutur algısı üzerinden hareket ederek millete şu anda refah vaat ediyorlar.
Oysa ki parti programlarını milletimiz okuduğu zaman konuyla ilgili çok az bir bilgisi olan bir insanımız dahi bunların dilleriyle yüreklerinin aynı olmadığını çok rahatlıkla görür. Parti programlarının bir ortak özelliği var. Onu sizinle paylaşayım. Bu Memleket Partisi'nden Devası'na, Gelecek Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi'ne, AK Partisi'nden İyi Partisi'ne, hepsinin istisnasız bir ortak özelliği var. Türk milletini sürekli borçlandırmak, devletimizi sürekli borçlandırmak, borçluluğu sürdürebilme anlamında politikaları benimsemek. Yatırım yapamazlar borç olmadan. 700 tane öğretmenime iş veremezler borç olmadan. 400 tane ziraat mühendisime topraklarım boşsa iş veremezler borç olmadan. Çocuklarınızı üniversiteye gönderiyorsunuz. Bir üniversite yetmiyor. İkinci üniversiteyi bitiriyor. Kariyer yapıyor. İki dil öğreniyor. Yine diplomasız işsizler ordusuna katılmak zorunda kalıyor. Sorun çözmede bu siyasi partilerin temel paradigmalarındaki yanlışlık aynı merkezde. Milletin kaderini bu bağlamda değiştirmeleri mümkün değil. Muhalefet olmak şu demek değildir. Siz hanımefendi olabilirsiniz. Millet siyasette hanımefendilere nezaket gösterir. Ama dükkan dükkan gezip bugün işler nasıl demek muhalefet demek değildir. İşlerin nasıl olduğunu benim esnafım da biliyor. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Siz çözüm önerecek bir durumda muhalefet olarak değilsiniz. Oyunuzu bu şekilde arttırdınız. Çünkü meydan boştu. Çünkü gerçekleri söyleyen, bütün perdeleri indiren, yüreğindekini milletiyle paylaşan bir siyasi oluşum, siyasi parti yoktu. Çünkü tohumlarınız hibritti. Siyaseten siz hibritsiniz. Ekilmiş rahmetli Muhsin Başkan'ın ektiği anaç tohumlar gibi tohumunuz yok.
Bu milletin toprağında sizin tutmanız mümkün değildir. Tutmayacak da Allah'ın izniyle. Biz bu hakikatleri milletimizle paylaşacağız. Bugün İstanbul'da 39 tane ilçemiz var. Şimdi ikinci ilçemizin kongresini yapıyoruz. Bizim ilçe başkanlarımız diğer siyasi partilerin ilçe başkanlarından bambaşka bir vizyon çizecek. Bizim siyasi partimizin teşkilat başkanlarının hepsi gerçek sorunları bilerek sahaya inecek ve milletimizle gerçekleri paylaşacak. Televizyon ekranlarında tiyatroları seyretmekten milletimiz bıktı. Çözüm arıyor. Çözüm. İş sorununu kardeşim nasıl çözeceksin? 15 milyona vardı bu milletin işsizliği. 85 milyon bir avuç insan için çalışıyor. Peki bunu neyle sağlıyor? Kurulu borca dayalı para sistemiyle. Kurulu finans sistemiyle. Bu para kredi sistemiyle devlet ve millet adeta bir borç kölesi haline dönmüştür. Şimdi siz çıkacak bunlar, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyorlar. Nasıl yapacaksınız dendiğinde borç alacağız diyor. Borç. Milli Yol Partisi'nin diğer siyasi partilerden temel farkı, kardeşim, milletin borçlarını bitireceğiz. Devletin borçlarını bitireceğiz. Hiç geliri olmadığı halde dolaylı vergiler üzerinden bu milletin evlatlarından %75 vergi alıyorsun. Oysa anayasaya göre bu yasaktır. Geliri olmayan insandan vergi alamazsın. Kurduğunuz sistem sokakları da artık para üreten hale geldi. Millet hastaneye gidiyor, hastanenin en yakınında para basan yerler haline getiriyor belediyeler. Millet sokağa adım attığı an cebinden soyuşlanmaya başlanıyor. Bu bir düzen. Bu vergi sistemi mevcut borca dayalı para sistemini finanse etmek üzere kurgulanmış. Küçükçekmece'deki ilçe kongremizde ifade ettim. Biz Allah nasip ederse milletin ve devletin borçlandırılmasını kaldırırken mevcut vergi sistemini tamamen lağvedeceğiz. Milletin aleyhinde olan bir vergi sistemi olamaz. Geçmediğin köprüden geçmiş gibi ücret ödeyen bir millet ayağa kalkamaz.
Cebimizden bir kuruş para çıkmadı, biz bunu yaptık diyorsun. Tabii milletin cebinden çıkıyor bu. Vergiyle milletin cebinden alıyorsun. Kurulu devam eden sistemi dönüştürme ve değiştirme anlamında atılan hiçbir adım yok. Allah insanı en iddialı yerinden vurur. Siyaseten ben faize karşıyım dedin. Şimdi bu millete Cumhuriyet tarihinde görülmemiş en büyük faizleri, en büyük bedelleri ödettiren bir politika uyguluyorsun şu anda. Ve bu politikayı övüyorsun. 3 ay içerisinde şu anda 42 milyara yakın faiziyle beraber kur korumalı garanti verdin. Adamın parası varsa faizden kazanıyorsun, yetmiyor. Aman şurada dur, sana şuradan da vereyim. Kimden çıktı? İşte bak bu benzine gelen sürekli 2 lira 3 lira zamlar var ya, buradan çıktı. %90'ı vergi olan buradan çıktı. Peki muhalefet bu tatbik edilen esas kriterlere temelde itiraz mı ediyor? Hayır. Siyasi partilerin programlarına baktığınız zaman ana manifestosu bu. Altılı grup bir araya geldi de neye imza attılar biliyor musunuz? Orada cafcaflı sözlerine bakmayın. Liyakat, demokrasi, şu bu. Kardeşim, gerçek demokrasi istiyorsan önce kendi partindeki partili arkadaşlarına adil olacaksın. Delegeleri sen seçip, delegeler de seni seçme adaletsizliğini kaldıracaksın. Madem gerçek demokrasi istiyorsun, iktidar bugün milletin önünde %7 baraj koydu. Ne demektir bu ya? Milletin %7'sini mecliste görmek istemiyorum demektir. Doğru mu? Şimdi muhalefet ne yaptı? Ya biz %7 biraz fazla. Biz bu işi %3'e indirelim. Biz milletin %3'üne tahammül edemiyoruz. Bunun demokrasi neresinde? Bunun tam temsili demokrasi neresinde? Şimdi siz 2 milyon oy alacaksınız yaklaşık. Mecliste temsil edilemeyeceksiniz. Mantaliteleri aynı. Oysa mecliste olmazken İYİ Parti baraja karşıydı. Milletvekili transferiyle meclise girdin. Şimdi ekranlarda %5 olması gerektiğini söylüyordun. Mutabakatın altında %3'e imza attın. Bunları kaldırabiliriz. Değiştirebiliriz. Ama muhalefetin iktidarı eleştirirken kendisinden, iktidardan daha kötü bir şeyi sürdüreceğini vaat ediyor. O da Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde bağımsız olması gerektiğini savunduğu kurumlar var.
Merkez Bankası bağımsız olacak diyor. Merkez Bankası'nın bir bağımlı yeri var, o da Basel'dir. Basel. Basel merkez bankaların merkezidir. O da Fed'e bağlıdır. Bugün şu anda bu millete deva getireceğini iddia eden yavru parti çıkıp dolarınız yoksa para basamazsınız diyor. Sizin paraya ihtiyacınız varsa da mevcut sistem üzerinden karşılıksız olarak diyor para basamazsınız. Yani siz önce doları bulacaksınız diyor. Doları nasıl buluyorsun? Borç. Türkiye tarihinde görülmemiş kadar döviz borçlanıyorsun. Ne demek oluyor bu şimdi peki? Bu siyasi partiler ne demiş oluyor? Ey Türk milleti, biz Merkez Bankası'nın bağımsızlığını savunurken size şöyle bir oyun kuruyoruz. Hükümetler gelirse istedikleri gibi para basar. Biz bunun bağımsız olmasını istiyoruz. Peki şimdi ben soruyorum Milli Yol Partisi olarak. Kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti'nde basılı para 240 milyar. Merkez Bankası'nın bastığı para. 5 trilyon 150 milyar parayı kredi nasıl verdin? Basılı para 240 milyar. 5 trilyon 150 milyar parayı sen kredi nasıl verdin? Havadan yaratarak. Kurulu finans sisteminde bankalar havadan para yaratarak bunu yapıyor. Şimdi dikkat ediyor musunuz, finans sistemine hiçbiri dokunmuyor. Milleti, devleti bizi bu hale düşüren esas sıkıntılı nokta burasıdır. Bunların hep bir ağızdan ekonomi kurmaylarının bu konuda bağımsız hareket etmesi gerektiğini söylemesinin arkasında sizce ne olabilir? Elbette mutlak manada bir iktisadi bağımlılık. Bakın, bir devletin bağımsızlığının temel ayaklarından bir tanesi parası olmasıdır. Kendi parası olması. Devletimizin parası yok. Devletimiz paraya bir borç mekanizması üzerinden ulaştığı için her salı günü devlet senin adına borçlanıyor. Şimdi sen bunlara oy verdiğin zaman, İyi Parti'ye oy verdiğin zaman, Deva Partisi'ne oy verdiğin zaman, Gelecek Partisi'ne oy verdiğin zaman, AK Parti'ye oy verdiğin zaman, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdiğin zaman şunu diyorsun: beni borçlandır.
Çünkü programları bu. Ekonomik paradigmaları bu. 1980'den bu yana bu millet krizlerden çıkmadı. 24 Ocak kararlarını hatırlayanlarımız bilir. 5 Nisan kararlarını hatırlayanlar bilir. 2001 krizi diye söylenilen krizi hepimiz hatırlarız. Bugün bu krizden farksızız. Yahu bizim kaderimiz mi bu? Bütün zenginliklerin üstünde bu millet olarak oturuyorsun. Bu bizim kaderimiz mi? Elinde ne kadar artı değer varsa bu değerleri özelleştirme adına oraya buraya peşkeş çektin. 230 kez bir siyasi iktidar boyunca ihale kanununu değiştirdin. Nesini tutturamadın? Bir kanun 230 kez değişir mi? Bu sistem milleti sürekli borçlandırma adına kurgulanmış bir yapı. Siyaset bundan sonra değişecek kardeşim. Türk milleti artık bir gerçeği görecek. Yürekleri yetmeyen siyasilerin milli yol üzerinden artık bir hakikati duyacaklar. Bu milletin, bu devletin borçlandırıcısı olan bir siyasi yapıyı biz asla kabul etmiyoruz. Milletimize de bunu anlatacağız. Ve bunu milletimizin değiştirmesini talep edeceğiz. Bakın, buradan bütün partili arkadaşlara sesleniyorum. Şu parti, bu parti. Söylediklerimizi bir siyasi partinin propagandası, bir söylemi anlamında sadece değerlendirmeyin. Bizim tek bir derdimiz var. Milletin hakkını millete vermek. Milletin borçlandırılmasının önüne geçmek. Devletimin sürekli borçlanmasının önüne geçmek. Eğer siz, partileriniz bunu yapabiliyorsa, kendi il teşkilatlarınızı, ilçe teşkilatlarınızla sorgulatın. Şunu göreceksiniz. Size cevap verilmeyecek. Sizin ekonomi kurmaylarınız size cevap vermeyecek. Sakın ha partinizdeki başkana bakarak teşkilat yapınızdaki insanların aynı olduğunu düşünmeyin. Ekonomi konusundaki bütün siyasi partilerin tek bir amacı ve hedefi var. Milleti, devleti borçlandırmak. Şimdi ben onlara sesleniyorum. Sizler bu hakikati kendiniz teyit ettikten sonra, kendiniz gördükten sonra o siyasi partiye hizmet eder misiniz? Etmemesi gerekir. İşte biz siyasette yeni bir paradigma üzerinden şunun altını da ısrarla çiziyorum. Diğer bütün siyasi partilerdeki teşkilatlarındaki mensup olan arkadaşlarıma sesleniyorum. Elbette sizler millete ve devlete hizmet etmek için bir siyasi partinin içerisindesiniz. Sizin iyi niyetinizden, millete hizmet etme arzunuzdan şüphemiz, kuşkumuz yoktur. Ancak partinizi sorgulayın.
Partinizin içerisindeki mevcut durumu sorgulayın. Milli Yol Partisi'nin kendi içindeki muhalefetini var etme gayretini siz de örnek alın. Milli Yol Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Remzi Çayır Bey'in ifade ettiği süreli siyaseti siz de siyasi yapınızın içerisinde dillendirin. Milli Yol Partisi'nin bir siyasi partiler yasasında devrim niteliğinde olacak. Delegeyi genel başkan seçsin, delegeler genel başkanı seçsin. Diktatorya altyapısını değiştirecek üyenin genel başkanı seçmeyi konusunu siz de kendi partinizde gündem getirin. Siz de bu milletin çocuklarısınız. Farklı siyasi partilerde olsa sizin de amacınız, gayeniz budur. Ancak partinizi sorgulayın. Milli Yol Partisi bu manada sadece kendi siyasi argümanlarını ortaya koymayacak. Diğer siyasi partilerin de özellikle muhalefetin de muhalefeti olacak. Yani bizim amacımız sadece iktidarın yaptığı yanlışlıkları söylemek değil. Zaten temel değer kabullerimiz bir yanlışı söyledikten sonra kardeşim doğrusu budur, bunu yap. Sen yapmadığın için bugün Milli Yol Partisi milletiyle buluşma sürecindedir. Yapmadığın için, sana söylendiği için, nasılsa bir etki olmaz dediğin için. Ama şimdi milletiyle Milli Yol Partisi buluşacaktır. Bu vesileyle İstanbul'daki bugün burada sizlerle bu kongrede olmaktan son derece mutlu ve gurur duyduğumu ifade ederek bu kongremizin milletimizin adına hayırlara vesile olmasını diliyorum. Esenler ili milli yolun tabanı olacaktır. Bizim hedefimiz İstanbul'dan 1 milyon oy çıkarmaktır. Şimdilik hedef koyma anlamında söylüyorum bunu. Her şey güzel olacak denip de 800 bin oy bir yere geçiyorsa millet Milli Yol Partisi'nin hakikat ve gerçekleriyle buluştuğu zaman bunun milyonlara çıkacağından şahsen hiçbir şüphemiz yoktur. Hepinizi tebrik ediyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağ olun.